Geber amına koyayım. Abi inanılmaz, inanılmaz, inanılmaz! Arkamdaki mahvetti beni ya. Kulağına soktu amına koyayım.
Kan, kan.
Dur lan dur.
<laughs> Kan veriyorum. Oh. Bak kan nasıl yükseldi. Acaba abi?
Ne oldu?
Abi kolunu kopardın.
Nasıl koptu?
<laughs>
Oğlum nasıl kopabilir bu kol? Galiba oynayacaklar lan. Şimdi Kero'yu öldürdüler ya, gaza gelirler. Yo, patladı galiba.
Yok kaçtılar. <laughs> Keron'un aşağıdan yazdı.
Kero'ya yaz. <laughs>
<laughs>
Bir de arada gülüyor ya. Ha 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 aptal amına koyayım. Ketçi beş lira çerez demiş. Eyvallah, hoş geldin abi. Vegeta on iki sıfır dokuz dördüncü ekliyorsun.
Ferit istiyorsan bir uyar da yanlış bir şey yazmasınlar ha.
Nerede? Biliyordur herhalde.
Evet şimdi abinizi iyi izleyin de görün bak oyun nasıl oynanmış, iyi izleyin. Tut zıpla zıpla zıpla. Lan oğlum. Ya seni zıpla geri zekalı zıpla. Elimle tut dedi ya. Çok az kalmıştı. İki üç tane kaldı ya. Zıpla diyorum sana. Lan oğlum. <laughs> Lütfen gidelim.
İkisi de short oynayacak bence. on altı mermi. Nice. Nice!
Helal.
Koçum benim be!
Engel çıktı yoluma, led ya çıktı yoluna. Kız çok mu gitti zoruna? Dedim ya güzelim, zoruna gider böyle.
Ulan ya. Nasıl düştük ya? Skype F saat yirmi üç otuzda Happy Hour D J Ferit Karakaya ile. Başlığı değiştirsenize Happy Hour diye. Ne chill night oğlum, bunun neresi chill amına koyayım. Değiştir değiştir Happy Hour diye.
Kafanı karıştırmaya çalıştım da.
Salak mısın ama aynı takımdayız.
<laughs>
Muzo, Yuzo, Elmo.
Herkes tek.
Muzo, Yuzo, Elmo, Visha. Muzo, Yuzo. Muzo dur şuradan bakalım.
İyiymiş o.
Muzo, Porto.
Üzüm, kiraz.
Neydi lan?
Kiraz.
Unuttum amına koyayım.
Üzümdeyim ben.
Neresi neresi? Mu- Muzo neresiydi?
Muzo neresi? Burası.
Ferit!
Beyler beyler amınıza koyayım ya. Ağır beyitlendim ya.
Bravo abi. Çıkıyorum.
Burası çok amelli. Hayır nasıl nasıl? Hayır kabul etmiyorum amına koyayım ya.
Ananızı sikeyim. Yok. Çek. Pudi pudi amına koyduğumun çocukları. Bırak. Kalk ayağa. Hayır. Ben de. Aa, hayır. Shift'e basmayı unuttum. Shift'e basmayı unuttum.
Yarayı kapat ne olur, sal beni gideyim. Ömrümde bir kara meleğim.
A W P mi? Amına koyduğumun Ahmet'i ya. O siktir olup gidiyor.
Çok iyisin Ferit.
Şöyle şunu şöyle tutup atıyorum.
Harikasın.
Görüşürüz. Okan sal beni geri zekalı. Adamları tut. Ya siktir git. Amına kodumun salağı ya. Hak etmedi mi? Rauf hak etmedi mi?
Aa, disconnect dedi.
Üç. Bay bay. Acıdı mı?